Bir erkek seyircinin saçına bigudi sar.
Güzel bence.
Haydi bakalım.
Kim gelmek ister? Aa, orada saçlar çok güzel olanlar var. Gördüm, gördüm, gördüm.
Kim? Üstüne hiç alınmıyor bu arada o.
Tam bigudiliksin bak.
Evet.
Lütfen.
Bence de bu arada.
Bak inanılmaz bigudilik saçım var. Lütfen.
Bakıyorum erkekler...
Alkış istiyorum.
Nasıl yapılacağına dair hiçbir fikrim yok.
Buyurunuz efendim. İsminiz nedir?
Bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten.
Benim de yok.
Sen, sen de mi bilmiyorsun hiç bigudi? Sen de mi?
Kaç yıl oldu?
Çok eski. Lütfen buyurunuz ortamıza. Şu güzel saçlarınızı, sırma saçlarınızı görsünler efendim.
Nasılsa?
<laughs>
İyi misiniz? İyiyim. Daha iyi olacaksınız. Bak ben güzel saç yaparım bu arada, kuaförüm de bilir.
Bir şey söyleyeyim mi şu an? Dur, tutturdun mu?
Şu an çok kötü yaptım.
Tutturmadın.
Bütün tezlerimi kendi tutturmadığım için oldu galiba.
<laughs> Dur buradan da ben giriyorum. Ama tutturman lazım, evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Sonuç güzel olunca kimse utanmayacak.
Bu arada bigudi sarınca saç çok güzel oluyor, haberin olsun. <laughs> Peki.
Ben neden kapatamıyorum bunu? Bak kapanmıyor.
Pıt yapınca takılıyor. Pıt yaptır bakayım. <laughs> Ben çok güzel saç yaparım dedikten beş dakika sonra.
Bir dakika. Ya evet, beş dakika sonra ben. İşte. İşte başardım.
İşte bu. İşte bravo. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Siz...
Ay, lütfen telefondan bak kendine.
E, ama bir şey söyleyeceğim.
Bakayım.
Program sonuna kadar böyle kalmanız şartıyla.
<laughs>
<laughs>
Telefonumu da kapat.
Teşekkür ederim. Kocaman bir alkış istiyorum.
Çok teşekkür.